Hello everyone, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ev turu yapacağım. Ee, evdeki odaları, eşyaları falan göstermeyi düşünüyorum. Ortalığı birazcık ayarladım. Umarım eğlenirsiniz. Evet arkadaşlar, parking lot'tan başlıyoruz. Oturma şey, o, otoparktan. Sonra böyle dönüyoruz. Burası evin bahçesi. Gördüğünüz üzere. Burada küçük bir futbol şeysi var, kaleler. Ondan sonra, bunu zaten bu kısmı ilk videoda gösterdim diye hatırlıyorum. Daha sonra bahçede yürüdükten sonra böyle e, bu şey e, böcek şeyi. E, bu bizim büyük e, küllüğümüz. Böyle bir bench var. Hmm, bank, bank, oturma bankı var. Burada bir tane ateş şeyi var, ateş yakmak için. Burada birazcık bisik, birkaç tane, iki tane <laughs> bisiklet var. Konuşamıyorum. Burada bahçe ürünleri falan filan var. Orada turşu <laughs> var. Burası da masamız. Ee, Instagram'dan birkaç kişi Allah rızası için şu masayı temizle falan demişti. Ama ısrarla bunu yapmıyorum. Neden derseniz, e, çünkü dışarıdayız. Gördüğünüz gibi bahçe burası. Ve çok fazla e, tozdur, carttır, curttur oluyor. Burası bahçe kısmı. Buradan kapıdan içeriye giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da normal giriş kapısı. Bu giriş kapısından girince böyle bir hol var. Ee, holde böyle ayakkabılar, işte yangın kısmı, cart curt bunlar var. Burası ayakkabı kutusunun, kutularının olduğu yer. Buraların içine ayakkabılar falan koyuyoruz. Şöyle hol kısmını göstereyim. Ee, burası tuvalet. Ee, burada da kablolar falan filan var. Ve burası da askılık, işte cekettir, carttır, curttur. Daha sonra holden girdiğimizde sağ tarafta böyle bir merdiven, sol tarafta da ana kısma giriş var. Şimdi girişin direkt burasında puzzle yapıyorduk gördüğünüz gibi. Puzzle'ımız var. Daha sonra bu tarafta gördüğünüz gibi bir tahta var. <laughs> Burada Türkçe dersi, İngilizce dersi falan. Ders değil de böyle kelimeler falan filan yazıyoruz işte. Daha sonra sol tarafta mutfak var gördüğünüz gibi. Ee, burada yemek masası. Böyle meyveler falan filan. Burada çöp. Bu bir buzdolabı. Bunun üstünde normal böyle dolaplar. Bu da countertop. Burada işte musluğumuz, cartımız, curtumuz. Kahve makinesi. Daha sonra böyle buradaki dolaplar.
Bu da başka bir buzdolabı. Şimdi bu kapıdan girince burada iki tane oda var. Ee, bu bisikleti buraya koyduk çünkü elektrikli olduğu için yağmurda ıslanmasın diye. Çünkü burada da e, kuru gün bulmak neredeyse imkansız. Bu kapıda şey depo arkadaşlar. Burada da bir tane daha tuvalet var ama biz bu tuvaleti kullanmıyoruz. Temizlik malzemelerini gösteriyoruz. O hiç girmeyeceğim oraya. Burada da çamaşır odası var. Böyle çamaşır makineleri ve kurutma makinesi. Carcut böyle ekstra şeylerimiz var. Burada başka bir bisiklet var. Daha sonra odaya tekrar dönüyoruz. Hemen buranın solunda e, bu şey erzak dolabı gibi düşünün. Sonra burada bir tane daha tahtamız var. Bu tahta şey e, böyle ne denir ona? Schedule tahtası. Böyle kimin hangi saatte neler yapması gerekiyorsa falan onları yazıyoruz. Ben bayağı aktif kullanıyorum <laughs> gördüğünüz gibi tahtayı. Bu arada sinir krizleri geçirmeyin bu siyah nokta şeyler yüzünden, arasındaki farklar yüzünden. Çünkü o farkları biz yapmadık. Tahta direkt orijinal böyleydi yani. Ben de ilk gördüğümde sinir krizi geçirmiştim. Daha sonra burada e, merdiven altı e, şeyi. Burada e, geri dönüşüm olan şişeler falan var. E, Almanya'dan aldıklarımız ya da Hollanda'dan aldıklarımız diye. Bunları gidip makinelere geri atıyoruz ve e, şişe başına yirmi beş sent veriyor. Bu da puzzle'ın diğer parçaları. Daha sonra böyle mutfakta böyle bir manzara var. Daha sonra mutfak ve oturma odasını ayırmak için böyle bir e, shelf tarzında bir şey koyduk ortaya. İşte e, en altta alkoller, e, üstte işte oyunlar, kitaplar, bardaklar, fincanlar, cart curt, cart curt. Burada bir sürü çay var mesela. Bunların isimlerini çok seviyorum. İsimleri daha keyifli. Çayın tadından. İşte bu Monkey's Wedding, um, Lulu's Garden, Hotel d'Amour, Instant Karma gibi gibi böyle isimler var. Burada da Nesquik, cart, curt, kahveler, sıcak çikolatalar. Şöyle gösteriyorum. Burada bazı likörler var. Daha sonra burası bizim oturma odamız diye adlandırdığımız yer. Burada direkt girişinde böyle bir e, table var, masa var. Üstüne böyle bitkileri falan koyuyoruz. Daha sonra bu ses şeysi, ses vermek için hoparlör. Burada yine bu tarafından baktığımızda yine kitaplar, kahveler, çaylar, daha sonra e, yine likörler falan var. Burada bir tane yazıcı var. Bu yazıcı neden <laughs> burada duruyor hiçbir fikrim yok. Bu da şey, e, normal bir bitki. Yine televizyon. Zaten bunu Almanya şu e, şeyi c- Kutuyu Almanya'ya alışverişe gidiyoruz videosunda içerikler, içinde neler olduğunu göstermiştim. Bu da böyle bir manzaralı oturma odası. Bu da bitirdiğimiz puzzle'lar bu arada arkadaşlar. Toplam kaç tane var bilmiyorum. bir, iki, ayrı mı bunlar? Evet. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane puzzle bitirmişiz. Bunları böyle çerçeveledik. Evin yerlerine asmayı düşünüyoruz. Burada böyle başka bir tablo. Ve oturma odası da bu kadar arkadaşlar. Bu arada bu yer gözükünce gözüme, yani gel şey olunca aklıma geldi. Bu yerle ilgili hemen size kısa bir şey anlatıyorum. Evet, bu yerle ilgili anlatmak istediğim şey arkadaşlar, bu yere dışarıdan e, Avrupalılar ya ayakkabıyla giriyorlar içeriye ve ben sinir krizi geçiriyorum. Diyorum ki yapmayın bunu. Niye? Ayakkabının altına bu, şu an sonbahar ya, böyle minik minik yapraklar ve büyük yapraklar var. Bunlar yapışıyor, bunlar evin içinde. Daha sonra ayakkabıya çamur değmiş oluyor, başka bir şey değmiş oluyor. Ya kısacası hiçbir şey değmiş olmasa bile ayakkabıyla giriyorlar. Ve ben buradaki lekeleri yaparken, lekeleri çıkarmaya çalışırken <sighs> hiçbir şey söylemiyorum. Ama aklımdan sadece şu geçiyor. Diyorum ki, evet, aklımdan bunlar geçiyor ama hiçbir şey söylemiyorum. Üst katla devam ediyoruz. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama <laughs> alt katın videosunu çekmeyi bitirdikten sonra of, hava kararıyor, umarım gözüküyordur net. Ee, Fernand'la şey yaptık. Bahçedeki e, bu sonbahar yapraklarını, <laughs> sonbahar yaprakları ama hiç ağaçların değil. O işte kurumuş ve dökülmüş olan yaprakları e, şey yaptık. Araya gerçekten neden böyle bir aktivite sığdırdığımı bilmiyorum. Birazdan üst katı çekmeye gideceğim mesela. Öyle hava kararmadan görün istedim. Evet, şimdi tekrardan holden üst kata gidiyoruz. Üst kata çıktığımızda iki farklı bölme var. Birincisi burada bir odanın eee, böyle bir camla bir kapıyla ayrılmış hali. Burası normalde bizim için eee, böyle ekstra şeyleri, eşyaları koyduğumuz bir odaydı. Daha sonra biz o eşyaların birçoğundan kurtulduk. Orayı hem misafir odası hem de benim ders çalışma odam yaptık. Şöyle bir yatak, bir koltuk, bir kıyafet dolabı.
Daha sonra burası misafir gelirse hani yatıyor falan, onun kalması için olan bir yer. Daha sonra benim ders çalışma masam, bilgisayarım, işte kalemlerim, defterlerim, carçurt, ekstra bir ekran. Burada mumlarım. Ee, şu an manzarayı gösteremiyorum size. Burada atıştırmalık bir şeyler, kahve, e, çay için olan bir kısım. Burada da çekmeceler falan filan. Böyle bir oda burası da. Böyle tekrar kapının oradan göstereyim. Şöyle bir oda. Daha sonra buradan çıktığımızda bir koridora geliyoruz. Burası benim yatak odam. Yatak odama döneceğim şimdi. Burası e, Ferdinand'ın yatak odası. Burası da e, üçüncü ev arkadaşımızın yatak odası. Daha sonra burada bir tane daha tuvalet var. E, burada da banyo var. Banyoyu da çok göstermeyeceğim aslında. Sadece şöyle küçük bir e, fikir olsun diye. Böyle banyomuz var. Daha sonra tekrardan dönüyoruz koridora. Yatak, onların yatak odalarını geçtikten sonra bu üçüncü kapı benim yatak odam. Buraya giriyorum. Evet, şöyle bu, bunu buradan alayım. Böyle ilk başta yatağım var. Böyle pencere kenarı. Burada işte televizyonum var. Burada çalar saatim var. Burada lamba. Burada açık dolap var. Ferdinand'ın odasında çok fazla dolap olmadığı için kıyafetlerinin bir kısmını buraya astık. Burada şöyle bir bölme var. İşte burada bornoz ve evin içine gelebilecek başka bir şey. Burası kozmetik bölümü. Kozmetik ürünlerin hepsi burada. Bu kıyafet dolabı. Ee, daha sonra burada da şeyler var. Kirli sepetleri. Bu e, beyaz olan e, şey için. Havlular ve ne denir ona? Yatak nevresimleri için. Bu koyu renkler için. Bu orta renkler için. Açık renkler için. Bu da beyazlar için. Ee, buradan da ve buranın da manzarası çok güzel aslında ama şu an karanlık olduğu için çok gösteremiyorum. Böyle bir oda. Tekrardan çıkıp son bir kez koridoru göstereyim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi burası böyle. Evet arkadaşlar, bu vlogun da, e, videonun da sonuna geldik. Evin her kısmını gösterdim. E, Ekstra bir yer kalmadı diye düşünüyorum. Bu arada ev, e, daha böyle hani okey belirli bir süre geçti ama yeni taşınıldığı için bu eve ben gelmeden böyle bir iki hafta önce falan taşınıldı diye biliyorum. Ee, hala yerleştirme kısımlarında bazı sıkıntılar ve eksiklikler var. Ama e, ev arkadaşlarımın ikisi de ta- çalıştığı için e, bunu yüzde yüz tamamlayamadılar daha. Ben de işte hani kendi odamda falan hala işte başkalarının eşyası falan filan var. Onları tekrardan odamdan çıkaracağım. Ee, öyle evin her yerini gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve hala kanalıma, kanalıma, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.